İkinci bir mesele ise Ramazan gelmeden önce Müslümanın mutlaka şuna itikad etmesi gerekir ki bu Ramazan benim için farklı bir Ramazan olacak. Allah Azze ve Celle'nin Ramazan için vaat ettiği ne kadar güzellik varsa ben Allah'ın yardımıyla bu güzelliklerin hepsini elde edeceğim. Bunlardan hiçbir tanesini kaçırmayacağım. Bakın kardeşlerim, normalde Allah Azze ve Celle kullarından kendisine karşı hüsnü zan içerisinde olan ve Allah'ın vaatleri karşısında yakinle Allah'ın vaatlerini bekleyen kullarını sever. Bunun dışında kalan, yani Allah'a güvenmeyen, Allah'a karşı hüsnü zannı olmayan kullarına gelince Allah Azze ve Celle bu kullarından hoşnut olmaz. Şimdi Ramazan gelmeden önce genelde insan kendi nefsine şöyle bir bakar. Genel yaklaşım tarzı benden adam olmaz şeklinde olur. Veya bundan önceki Ramazanlarda ne yapabildim ki bundan sonraki Ramazanlarda ne yapayım der insan. Veya der geçen Ramazan, önden önceki Ramazan işte ilk üç beş gün çok iyi geçti Ramazan. Fakat ondan sonra tekrardan boşladım, Ramazan da normal günler haline döndü diye insan kendi kendine bu şekil umutsuzluk içerisine düşer. Oysa kardeşlerim biz nefsimizin acziyetiyle e, vah, ah vah etmek yerine Allah Azze ve Celle'nin gücüne, kuvvetine, izzetine güvenip mutlaka Allah bana yardım edecektir. Mutlaka Allah bana merhamet edecektir. Mutlaka Allah benim elimden tutacaktır diye Allah Azze ve Celle'ye güvenmek, Allah Azze ve Celle'ye dayanmak gerekir. Şimdi siz bir şeye nasıl bakıyorsanız kardeşlerim, ondan o şekilde istifade edersiniz. Yani sizin ona bakışınız ve ondan beklentiniz çok önemlidir. İki tane şirket ortaklık yapmışlar. Şirketler ortaklık yaptıktan sonra demişler ki pazarımızı biraz genişletelim. Ne yapalım? Afrika'ya demişler şey gönderelim, pazarlamacı gönderelim. Gitsin baksın biz pazarladığımız bu ürettiğimiz ayakkabıları Afrika'ya pazarlayabilir miyiz yoksa pazarlayamayız. İki tane pazarlamacıyı göndermişler Afrika'ya. Bir tanesi gitmiş geri dönmüş, patrona demiş ki efendim biz Afrika'ya kesinlikle ayakkabı satamayız, mümkün değil. Niye? Çünkü demiş Afrika'da insanlar ayakkabı giymiyorlar. Götürsek de oraya ayakkabı kimse almaz zaten. Öbürü gelmiş demiş ki efendim efendim Afrika'da kimsenin ayakkabısı yok. Oraya bir fabrika açarsak Allah'ın izniyle bütün gelirimizi ikiye üçe katlarız diye. Şimdi bu adam da Afrika'ya gitti, bu adam da Afrika'ya gitti. Fakat birinin bakışıyla öbürünün bakışı birbirinden farklı olunca oradan beklentileri de farklı oldu. Doğal olaraktan Ramazan ayına bizim nasıl baktığımız çok önemli. Ramazan ayından beklentilerimizin ne olduğu çok önemli. Ramazan'a bakarken kendi nefsimizin acizliğine, günahkarlığımıza bakarak Ramazan'a bakarsak evet kendi kendimize diyeceğiz bize Ramazan'dan ekmek çıkmaz. Çünkü biz günahkar insanlarız, aciz insanlarız. Ama kendi nefsimizin çerçevesinden değil de alemlerin Rabbi olan Allah'ın gücünden, kuvvetinden olaya bakarsak deriz ki hayır.
Rabbim dilerse, benim elimden tutarsa, benim için hayır dilerse bu Ramazan benim için sahabeye ve selefe olduğu gibi hayırlı bir Ramazan olur. Onun için Ramazan'la alakalı kardeşlerim, Allah'a karşı yakinimizi ve hüsnü zannımızı sağlamlaştıralım. Allah Azze ve Celle'den beklentimiz bu Ramazan'ın bizim için hayır olacağı yönünde.